Bugün size bir duyuru için videoyu açtım. Sadece duyuru için değil, hem duyuruyu atacağım ve hem de dizi atacağım. Şimdi şey neydi? Benim 8 ile 12 arasında şey beklemeyin yani video. Ben 8 ile 12 arasında video atamayacağım size. Çünkü yani Kur'an kursuna başlıyorum yarın. 1 Temmuz'da başlıyor. Yani yarın başlayacak. Saat 9'da gideceğim. 1'de geleceğim. Neden 12 ve 8 dedim? Yani 8'de zaten atamam. 12'de de yemeğini ye, yemeğini ye, birazcık telefona bak falan filan derken 12 gider saat 13 olur. Ay, 13 diyorum ya, saat 1 olur işte. Ay, saati unuttum. Ha ben pardon ya, ben 1'de geliyorum arkadaşlar. Yani 1 ile 2 arasında, 8 ile 2 arasında benden video beklemeyin. Yani yanlış dedim arkadaşlar. Neyse. Neyse, devam diziye. Dizinin devamı part 3 herhalde. Part 3. Üf. Herkese günaydın. Oğlum saat kaç ya? Saat bu. O da şeye gitmiştir şimdi. Ne oldu be? İşe gitmiştir. Neyse bakayım. Evet, işe gitmiş. Ben de ne yapayım? Kahvaltıyı hazırlayayım ben de. Kahvaltısını yapıp gider artık. Kızım da. Of of. Kahvaltılık da hiçbir şey yok. Nasıl anladım? Neyse kötü. Hemen şunları tabağa koyalım. Yiyelim. Benim çok uykum geldi. Ay, ne uykusu be. Neyse ben de artık evde. Benim de işim var bugün. Ben de işe gideceğim. Ben şunları koyalım. Çayları da koyayım hemen. Daha yarı bardak da orada duruyor. Boş değil yani.
Neyse. Gelsin de hemen yemek yiyip kalkalım. Kızım hadi gel. Ah, beni çağırıyor herhalde. Gideyim hemen. Şu bilgisayarımı kapatayım. Kapatayım bilgisayarı. Kapatmıyor be. Hı. Şunu şöyle kapatayım. Televizyonu da kapatayım. Hı. Geldim anne. Yemeğim bu mu? Düşmüş. Evet kızım. Benim de yemeğim bu. Hadi yiyip kalkalım kızım ben. Daha işim var benim. Ay anne ne acele ettin ya. Tamam. Ben üstümü giyiniyorum. Hemen hazırım. Abimle çıkarmayı da kapatayım. Abimle aynı yerde de çalışmak bir büyük zevk. Ay ne abimle çalışması. Ay keşke abimle çalışsam. Hayal kuruyorum ama hayallerim gerçekleşmiyor nedense. Neyse bugün hava sıcak ama ben bunu giyeceğim. Hatta bunu mu giysem? Hatta bunu giyeceğim bununla. <coughs> Ay. Gözlerim acıdı. Hemen çantamı da. Zaten geceye kadar oradayım ya. Kesin. İçeceği falan gerek yok bence ama neyse. Ondan sonra gideceğim birkaç yer var. Onun için şu içeceğimi de alayım. Yolda falan içerim. İçeyim. Cüzdanımı alayım. Ay. Telefonumu alayım. Başka bir şey de almam gerek yok artık. Bunun içine bile koyardım ben. Aa tamam, ben buna gideceğim. Bunu koyabiliyor muyum? Tamam. Bunu götüreceğim anne ben. Bu perdemi de açayım. Anne ben böyle gideceğim. Kızım o elindeki ne? Anne bak içindekiler bütün her şeyimi koydum işte. İşte. Heh. Ya kafan nerelerde be? Üf, tamam. Ya ne var ya? Şöyle alayım.
Ay bu çocuğun da kafası nelere basıyor ya. İşe gidiyor, neyle gittiğine bak ya. Neyse. Bu arada anne nerede çalışsın? Bunu sorabilirsiniz. Bunu giyeyim. İş kıyafetimi. Bunun cüzdanı. Çantam burada. Bardaklar var burada. Arkadaşlar bunları hemen götürüp geliyorum. Devam. Hemen çantamı alayım. Telefonumu. Ay. Tabii hemen. Telefonumu koyayım, cüzdanımı koyayım. Cüzdanımı koyayım yeter. Kızım hadi gel. Ay pardon. Kızım hadi gel. Aa dur. Evin anahtarını koymadım. Hı. Bana kızacak ama yapacak bir şey yok. Ne giderim. Tamam. Kızım gerçekten onunla mı gideceksin? Anneciğim bütün her şeyim sığıyor içine. Allah'ım yarabbim hadi. Tamam. Ay, bugün çok geç kaldım. Müşteriler falan geldi mi? Geldi geldi. Ah tamam. Ah tamam hemen ben gidiyorum. Kolay gelsin. Sağ ol sağ ol. Bunu hemen size yardımcı olacağım. Hemen yardımcı olacağım size. Hemen. Evet, ne isterdiniz? Devam. Of tamam.